Bu şeyleri şuraya koyayım.
Koş hadi koş koş koş. Babacıkım. Beni
Muhammed. Muhammed. Benim robotum nerede?
Bak. Şu siyah kol senin mi?
Şimdi ne burada?
Evet.
Ben şimdi bir tane silahlı kol buldum.
O silahlı değil. O uçma şeyi sadece.
Bunu da bunu buraya koyacağız.
O senin robotun değil mi? Ya devamı nerede?
Bunu da buraya koyacağız. Bu yardım Yardım.
Bizim odada olabilir.
Ben şöyle.
Dostum. Neredesin? Hey dostum.
Nerede?
Neredesin? Nam nam yapacaktım.
Diğer ikili nerede? Şurada. Var. Nerede?
Şimdi ben geldi ben yapıyorum. Sizin notunla duvarı.
Sen yine benim robotumu yoksa bozdunuz mu?
O. Yo, bozmadık. Sen yokken bozmadık.
O zaman nerede? E bozulmadıysa kolu niye çıkık? Muhammed.
Ne?
Bozulmadıysa kolu niye çıkık?
Pes pes oldu.
Ne pespesi?
Çünkü tetek oldu. <laughs> Devamı tetek oldu. <laughs>
Aa, ben eldiven yaptım.
Nasıl bir eldiven yok? O.
İşte bu eldiven.
Yerdiven mi? Yerdiven değil o. Yerdiven. Merdiven o.
Merdiven.
Kofur. Hı.
Eldiven. Değil mi? Eldiven.
İstersen popomu pasamlara gider.
İstersen konuşayım baba.
Oo. Ben bunlarla sandalye yapacağım.
Biz sonra otur bak sandalye yap. Bak. Öyle sandalye olmuyor ki.
Sandalye.
Ayşe'nin ben sandalye Uy benim eldivenim oldu.
Ay.
Benimki
Yeldiven mi? Yeldiven ne ki?
merdivene merdiven diyor.
Yerdiven diyor.
Yerdiven diyor. Merdivene.
Ay. <laughs> Sen çok tatlısın.
Anne benim fotoğrafımı çeksene.
Neden?
Çünkü ben komikim.
<laughs> Komik misin?
Doğrusu zaten merdiven Muhammed.
Aa, o yerdiven diyor.
Merdiven de koyayım. Bak bir sandalye. Bak sandalyeyi de üstü bile.
Evet. O benimki ya.
Sizi seviyorum.
Ben seni.
Ben de seni anlıyorum.
Ben de seni anlıyorum.
Ben de seni seviyorum.
Bu ben de seni seviyorum. Ama bebeğim benim.
Bu yerdivenden inecek anne.
<laughs> Çok tatlısın ya. Ne kadar güzel bakıyorsun öyle.
Anne bu yerdivenden inecek.
Kusacağım.
Aşağı indi.
Kusacağım.
Baba aşağı atlayacağım bak.
Atlarsan ölürsün.
Uy.
Atlıyor bu.
Şirine diyor bak.
Aşağı atlıyor.
Aha Şirine atladı. Atlamadı, yuvarlandı. <laughs>
Şimdi atlayacağım.
Babamı götürmesi.
Oy atladı.
Allah.
Oy. Sisi. Yine La la do Messi.
Ronaldo Messi.
Puf oldu.
O Ronaldo'yu niye yanlış söylüyor? Messi doğru söylüyordu.
Oh. İndim indim, yerdivenimi bir yere koyacağım çıkamadan.
Puf.
Ya şimdi oraya koyayım. Ya yapacağım ben evimde.
Bu.
Bir daha sizin yanınıza geleceğim.
Gel.
Geleceğim diyor.
Gelmeyeceğim diyor.
Ama geleceğim diyor.
Gelmeyeceğim diyor.
Muhammed bak.
Bunu kendim için aldım ve de sizin için aldım.
Burada bir gemi var. Odun gemisi.
Bunu sizin için aldım. Sonra
Düdüt.
benim için aldım.
İyi, sen ne yapıyorsun? Çok uzun oldu. Kafama çıkmıyor.
Çok uzun o. Muhammed sen zaten beyazların hepsini almışsın, o belli oluyor Muhammed.
İn in in.
Sandalyelerden aldım.
O benim sandalyem.
O.
Sandalyelerden aldıysan Havvan almış oluyor.
Şuraya kim koyacak? Abimin sandalyesi nereye gitti ya? Bunu buraya koyacağım.
İyi.
Ya sen ne yapıyorsun Eyüp? Oyun bozuyorsun.
O civcivi de büyüttü.
Bebek oldu.
Ayağını biraz kısalt istersen. Hep düşüyor. Ne gereği var o kadar ayağa?
Kimin? Kime diyorsun?
Mehmet'e diyorum. Kime bakarak konuşuyorum Allah aşkına?
Buraya doğru bakıyorsun, ben daha bakıyorum.
Yo, Mehmet'e bakıyorum.
Tekrar öyle şey konuşsana.
Nasıl?
Aa, burada da logo var.
Yani biraz önce konuşuyordun ya. Öyle tekrar konuş bakayım.
Logo var.
TikTok ayağının ne gereği var diye mi?
Ne?
Ne işte söyledim.
Bebek geldi.
Ay delirdi.
Anne bebek.
Delirdi ne? Ay poposu açık bebekleri gösterme bana.
Anne bak. Logo. Bak. Yine sandalye. Bu abisinin sandalyesi.